Dostlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yapay zeka tarafından üretildiği söylenen bir tane indikatör inceleyeceğiz. Bu indikatörü ben e, yorumlarda gördüm. Daha öncesinde kanalda bir inceleme videosu var. Ancak tekrardan yorumlarda gördüğüm için sizlere incelemek istedim. Bu arada Serdar Ortaç dinleyip geldim arkadaşlar. Bomba gibiyim. Biliyorsunuz. Hayatın bug'ını bulmuş gibiyim ya. Açıyorsun iki binlerden Serdar Ortaç. beş dakikada böyle canlanıyorsun, diriliyorsun. Herkese de tavsiye ederim. Arkadaşlar trader olarak mental sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu da en iyi şekilde nasıl yaparız? Yani kendimizi sürekli dinamik tutmamız gerekiyor. Böyle ölü gibi durmamamız gerekiyor. Sürekli cin gibi olmamız lazım. Yani e, insan beyni de bu şekilde çalışıyor aslında. Yani hiçbir şey yokken böyle saçma sapan bir espri yapın kendi kendinize, gülün mesela. Ya deyin mesela ne olabilir? Iğdır'ın baş harfi Iğdır deyin mesela. Saçma sapan gülün kendi kendinize. Beyniniz serotonin üretiyor arkadaşlar. Dopamin salgılıyor. Yani bunlar nedir? Mutluluk hormonları. Yani mutlu oluyorsunuz ve enerjiniz yerine geliyor. Bir trader olarak bunları da bilmeye ihtiyacımız var diye düşünerek böyle bir giriş yaptım. E, şimdi hız kesmeden indikatör tanıtım videomuza geçelim. Bir saatlik grafikleri açtım arkadaşlar. Normal mum grafiklerini açtım. Bakın arama kısmına geliyorum. Buraya indikatör bölümünden harfleri küçültelim. Lorentzian yazıyorum arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Bakın zaten çıkıyor burada. Editor's Pick, yani editörün seçimi, Machine Learning, makine öğrenmesi, Lorentzian Classification sınıflandırma tarzı bir şey. Ben bununla ilgili biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Videodan önce bakın ayarları da biraz farklı geldi zaten. Bu şekilde girdiler kısmından öncelikle ayarları sıfırlayalım. Arkadaşlar merhaba, araya giriyorum. Ben bu videoyu çektim, editledim. Tam YouTube'a yükleyecekken yorumlara bir baktım. Hocam anlattığın şeyler zaten geçmişe yönelik repaint yapıyor. Bu sinyallere güven olmaz tarzında yorumlar gördüm. Yani o arkadaşlarımı anlamam mümkün çünkü sürekli o tarz şeylerle karşılaştıkları için bu şekilde söylüyorlar. Burayı dikkatli dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Bir indikatörün repaint yapıp yapmadığını nasıl anlayabiliriz? Mesela burada bir sinyal verdi mi? Hatta orada olmasına da gerek yok. Burada bir sinyal verdim mesela. Ya da rastgele açtım. Mesela burada bir sinyal var. Bakın. Buraya bir çizgi bırakırım. Burada bir sinyal var. Buraya bir çizgi bırakırım. Bakın burada bir sinyal var. Tabi bu sinyallerin hepsine girmeyeceğiz. Birazdan video devam ederken bunları nasıl elememiz gerektiğini anlatıyorum videoda. Burayı sonradan ekledim ki repaint yapıp yapmadığını kontrol edelim diye. Bakın mum geri oynatması. Çubukları tekrardan oynatma. Tıklıyorum. Mesela buradan başlattım. Bakın burada bir düşüş sinyali vardı değil mi? Yüklensin. Yüklendi şu an. Burada bir düşüş sinyali vardı. Mumları şöyle tek tek geçelim. Şu an canlı veriyi oynatıyor. Bakalım repaint var mı yok mu? Bakın sinyal geldi.
Bir mum geçtim. Mum kapandı ve sinyal orada. Artık bu sinyal buradan hayatta kalkmaz arkadaşlar. Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi eğer repaint olsaydı bu sinyalin buradan kalkıp buralara falan gelmesi gerekiyordu. Devam edelim. Burada da bir sinyal vardı. Bakın bir mum sonra geçtim. Mum kapansın. Şimdi bir mum daha geçtim. Gördün mü? Buraya geldi. Yani mum kapanışında sinyal buraya geldi. Bu sinyal hayatta kalkmaz buradan. Eğer repaint yapan bir indikatör anlatıyor olsaydım bu sinyal buradan gelip buraya geçmesi lazımdı. Devam ediyorum. Gördünüz mü? Bakın. Mum kapansın. Bir mum daha geçiyorum. Bakın bir mum geçtim. Gördün mü? Sinyal buraya geldi. Bu mum hayatta buradan gitmeyecek. Gördüğünüz gibi devam ettiriyorum. Ve bu şekilde bu sinyaller aynen olduğu yerinde kalıyor. Yani ben repaint yapan göstergeler falan anlatmıyorum arkadaşlar. O arkadaşlara cevap olsun. Merak etmeyin. Ben tüm geçimimi bunun üzerinden sağlayan birisiyim ki bunun ben kodlama kısmına da Pine Editor'e de çok hakim birisiyim. O yüzden güvenebilirsiniz. Ben eğer repaint yapan bir indikatör gösterecek olsaydım, bakın mesela ıraksama göstergesi, aklıma ilk gelen repaint. Mesela bakın nasıl kontrol ediyordum. Burada bir bull demiş değil mi? Burada bir alım sinyali var. Buraya bir çizgi koyuyorum. Bak. Geliyorum o çizginin olduğu yere yavaş yavaş. Bir mum. Mum kapandı. Hani sinyal yok. Bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Aradan beş mum geçti. Buraya buy sinyali geldi. Gördünüz mü? Repaint böyle olur işte arkadaşlar. Yani benim bu tarz indikatörleri anlattığımı asla göremeyeceksiniz kanalda. Çünkü anlatmıyorum. Bakın mesela burada bir diyor değil mi? Bir düşüş sinyali veriyor bize. Buraya bir dikey çizgi bırakıyorum. Tam düşüş sinyalinin olduğu yere. Mumları oraya sardırıyorum. Devam ediyorum. Bakın geldim. Sinyal yok. Yani ben canlı veriye bakıyor olsaydım şu an burada sinyal falan göremiyorum. Bir mum geçti. İki mum geçti, hala yok. Üç geçti, dört geçti. Beş mum geçti. Buraya sinyal geldi. Şu an bakın bu mumda sinyal geldi. İndikatöre göre. Ama ben bu mumdayım. Bunun öncesinde zaten fiyat şu şekilde yönünü aşağı doğru vermiş olabilirdi arkadaşlar. Buralarda gelmiş olabilirdi buradaki alım sinyali. Yani sana burada alım sinyali gelmiş gibi görünüyor olabilir. Ama senin fiyatların buraya gelmiş olabilirdi. Hadi burada nispeten yakın. Anladınız mı? Yani repaint yapan şeyler böyle olur arkadaşlar. Canlı veride birebir işlem vermez. Ama biraz önce gösterdiğim Lorentzian indikatöründe asla ve diğer videoda anlattığım indikatörlerin hiçbirinde asla repaint görmezsiniz arkadaşlar. Yani repaint yapan şeyler anlatmıyorum. Emin olabilirsiniz. Repaint yapan birkaç gösterge anlattım.
Onu da söyleyeyim. O videolara da denk gelirseniz videonun içerisinde şunu kesinlikle duyarsınız. Arkadaşlar bu gösterge repaint yapıyor. Ancak bu repaint'ten şu şekilde kurtulmamız mümkün. Bunu bu şekilde kullandığımız zaman yüksek kazançlar elde ediyoruz. Divergence for money arkadaşlar. O video, onu anlatmıştım bir videomda. Bakabilirsiniz. Uyumsuzluk bakarak para kazanmak mümkün mü tarzında bir videoydu. Orada repaint'ten nasıl kaçıldığını falan da anlattım. O da çok güzel bir indikatör. İncelemenizi tavsiye ederim. Merak etmeyin. Dediğim gibi benim işim bu arkadaşlar. Yani dün başlamadım ben bu işe. O yüzden paranız güvendedir. Yani anlattığım şekilde kullanırsanız zarar edeceğinizi düşünmüyorum. Videoyu da çok uzatmıyorum. Hadi devam edelim. Yapabildim mi? Tamam dedim. Şöyle bakayım. Aynen ayarlar sıfırlanmış gibi duruyor. Bununla ilgili bir araştırma yaptım e, arkadaşlar şeyden önce, videodan önce. E, Lorentz, Lorentz teorisi, Lorentz kuvvet teorisi tadında bir şeyler gördüm. Aslında üç boyutlu mesela indikatörleri şu şekilde. üç boyutlu sınıflandırmış. Bakın bunun içerisinde indikatörler var. Bakın R S I var, Wave Trend var, C C I, A D X. Tekrardan bir R S I daha var. dokuz parametre, iki şekilde parametrelendirilmiş. Bakın buradaki R S I on dört, buradaki dokuz. Bunların üç boyutlu eksende kuvvetlerini falan oluyor arkadaşlar. Yani birbirine yakınlık, uzaklık durumlarını üç boyutlu düzlemde inceliyorlar birbirleriyle ve ona göre bir indikatör tasarlamışlar. Bu indikatörün işte birbiriyle R S I'nin vesaire A D X'in uzaklıkları ve yakınlıklarıyla ilgili bizlere sinyal üretiyor. E, gayet geniş bir teori olduğunu fark ettim. Ancak ben bugün bunun teorisini anlatmayacağım tabii ki de. Orasında çok araştırmadım açıkçası teorisi nedir diye. Ancak merak edenler YouTube'da bir bakabilir Lorentz teorisi nedir ya da Lorentz'in falan İngilizce kaynaklarda bayağı detaylı olarak anlatılmış arkadaşlar. Videoyu ben çok uzatmamak adına bunu nasıl kullanabileceğimizi bugün sizlere aktarıyor olacağım. Bu şekilde indikatör grafiklerimizi ekledik ve ardından şöyle bir ayarları sıfırla diyelim, ne olur ne olmaz. Bakın arkadaşlar büyük ihtimalle şurada bir şey açık geliyordu ya. Bunlar mıydı? Altta böyle rakamlar falan geliyor da niye gelmedi onu anlamadım. Ee, ne diyor? Show trace stats. Şurada bir tane e, tablo var. Onu kaldıracağız arkadaşlar. Tabloyu kaldırdım. E, hani ayarlarına pek girmeyeceğim. Ayarlarını çok kurcalamak istemiyorum. Ancak burayı mesela arttırıp azaltarak future count, yani ileriye dönük gelecekteki count sayaç tarzında bir şeyler diyor. Bunları arttırdıkça bakın buralar sinyaller gelmeye başladı azalttıkça. Bunları arttırdıkça da sinyal sayısı düşecektir. beş zaten beş olarak sınırlandırmışlar. Bu şekilde bir indikatör arkadaşlar. Yapay zeka kullanarak tasarlanıyor. Ben bunun kodlarını falan da baktım. Her neyse, kafanızı çok karıştırmadan diğer ayarlarıyla pek uğraşmıyorum arkadaşlar. Ancak siz e, deneyebilirsiniz. Yani mesela neighbor count, işte yan bardaki mumun e, içeriği falan tarzında bir açıklaması vesaire de var. Şimdi biz bunu nasıl kullanacağız arkadaşlar? <clears throat> Bunun birkaç farklı indikatörle kullanımını gördüm. Bir, bir tanesi Leisure R S I arkadaşlar. Bakın şu şekilde yazdığımız zaman Leisure R S I E P yani Editor's Pick, yine Kıvanç Hoca'nın güzel bir indikatörü. Buradan bunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Alfa sıfır iki olarak geldi. Bakayım ayarları sıfırlayayım. Ayarları sıfırladığımda yine sıfır iki. Burayı bazen sıfır üç olarak da kullanıyorum ben bu indikatörde. Onun dışında bir tane E M A ekleyeceğim. Bunları nasıl kullan-, kullanıldıklarını falan hepsini aktaracağım birazdan arkadaşlar. Şu şekilde. Üstel hareketli ortalama yazalım. Bir tane de R S I ekliyorum. Bunun bir R S I ile de kullanımı var. Oraya da göreceli güç endeksi yazalım. Ben böyle, e, birçok farklı indikatör test ettiğim için arkadaşlar, mesela buraya R S I yazdığımda burada milyon tane R S I, e, tarzında şeyleri, mesela favorilerimi almışım. Kendi denediklerim var bakın scriptlerde. Bir sürü falan filan R S I, R S I geziyor. Buradan E M A'yı arkadaşlar iki yüz yapıyorum. Bakın bu dört indikatörlü kullanmayacağız. Ücretsiz olarak bildiğiniz üzere üç indikatöre izin veriyor. Bunun rengini değiştireyim. Sadece nasıl kullanıldığını, mantığını falan anlat, aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. R S I'de şöyle bir küçültelim. R S I'dan daha sonradan bahsedeceğim. Şu şekilde bir saatlik grafikleri açtım ama bu indikatör her zaman aralığında kullanılıyor arkadaşlar. Bakın iki çeşit sinyali var bunun. Bir tanesi bu şekilde. Ee, iyice yeşil, bir de soluk yeşil. Yani nasıl denir? Koyu yeşil diyeyim buna. Koyu da değil, açık yeşil, koyu yeşil diyeyim. Bir de açık kırmızı, koyu kırmızı sinyalleri de var arkadaşlar. Yani açık yeşil sinyali bizler için daha kuvvetli bir sinyal olurken koyu yeşil sinyali trendin devam edebileceği anlamını taşıyan bir sinyal arkadaşlar. Biraz daha kuvvetsiz bir sinyal. Bizim için bu açık yeşil sinyaller daha önemli. Peki hocam bunları nasıl kullanacağız? Şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle iki yüz E M A'yı niye açtık? Eğer fiyat hareketi iki yüz E M A'nın üzerindeyse bu bizim için yükseliş trendinde demektir arkadaşlar. Yani hisse, o, o anki baktığımız işte kripto para, işte ne olur altın, gümüş, forex piyasaları fark etmez. Her piyasada da kullanılabiliyor. iki yüzlük E M A'nın üzerinde olan fiyat hareketi bizler için bir yükseliş trendini ifade ederken iki yüzlük E M A'nın altında kalan, bakın bulabilecek miyim? Bakın burada mesela yatay bir piyasa var. Bulamadım çünkü Türk Hava Yolları tabii ki de arttığı için. Mesela şurası. Burası da bizler için bir düşüş trendini ifade ediyor arkadaşlar. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Bakın buralarda hiç sinyal yok çünkü bu, e, sinyal verme şeyi sınırlandırılmış arkadaşlar. Yani belli bir yerden sonra sinyal vermiyor. Sisteminizi daha fazla yormamak adına. Bakalım fiyat iki yüz hareketli ortalamanın üzerindeyken sinyalimizi biz şu şekilde alacağız. Mesela şuraya bakayım. Aynen. Bakın L A R S indikatörümüz bu şekilde şuradaki mor çizginin, yani aşağıdaki mor çizginin altından yukarıya doğru geldiğinde bakın buralarda bir yükseliş sinyali alırsak ve iki yüzlük E M A'nın üzerindeysek bu bizim için bir yükseliş sinyali oluyor. Yani buradan bir long işlem açabiliyoruz arkadaşlar. Ve bakın fiyatların nasıl yükseldiğini görebiliriz.
Bir düşüş sinyalini nasıl alıyoruz hocam? Bakın şu şekilde. Larsi bu sefer de üstteki mor çizgide, çizgiyi yukarıdan böyle aşağı doğru kırdığında yakın zamanda bir düşüş sinyali alırsak bu da bizim için bir düşüş sinyali oluyor arkadaşlar. E burada fiyatlar çok fazla düşmemiş. Niçin düşmemiş arkadaşlar? Şu şekilde çok kuvvetli bir yükseliş trendi olduğu için fiyat burada birazcık, yani sinyalden sonra yine düşmüş fiyat. Ancak ardından tekrardan toparlanıp iki yüzlük emanın üzerine atarak kendisini bakın bu şekilde bir yükseliş trendine atağa kalkmış. Bakalım mesela burada. Buradaki sinyalimiz yine Larsi aşağıdan yukarı doğru kestiğinde bakın şu şekilde birkaç mum sonra, bu biraz geç gelmiş bir sinyal ama şuraya bakalım. Bakın yine burada da aynı şekilde bir iki mum içinde arkadaşlar bakın. Kesim burada kesiyor mu? on sekiz yetmiş üç burada kesmiyor. Bakın burada kesiyor. Bir mum sonra sinyal gelmiş. Yine şuraya bakalım. Gördünüz mü? Kesimle aynı anda gelmiş mesela. Bu sinyaller bizim için güvenli sinyaller oluyor. on beş dakikalık periyotlara inelim. Bu şekilde bir short işlem sinyali gösterelim. Daha güzel. Mesela şurada bakalım. Bakın. Burası kaç? yetmiş yedi. Burada kesmiş arkadaşlar. Bir mum sonra sinyal gelmiş. Şuradan değerlerini kontrol ediyorum. Bakın şurada değerleri var. Şu an söyleyeyim. Mesela yüz diyor. altmış altı diyor. Şuraya baktım yetmiş yedi. Bizim çizgimiz seksende olduğu için Larsi'nin çizgisi yetmiş yedi aşağı doğru kesmiş oluyor. Ve bir mum sonra sinyal geldikten sonra bakıyorum. Fiyat hareketi iki yüzlük emanın altına kendisini atmış ve bu şekilde düşmeye devam etmiş. iki yüzlük emanın altındayken arkadaşlar yükseliş işlemleri gelirse bu şekilde long işlemler, bunlara girmiyoruz. iki yüzlük emanın altında sürekli short işlemlere gireceğiz. iki yüzlük emanın üstünde gelen short işlemlerine de girmeyeceğiz. Long işlemlerine gireceğiz. Aynı şekilde Larsi'yi de kontrol edeceğiz. Long işlemler için aşağıdan yukarı doğru kesmiş olması lazım. Bakın şuradaki gibi. Yani sinyal gelmiş ve bir mum sonra yukarı doğru atmış kendisini. Short işlemler için de yukarıdan aşağı doğru kesmesi lazım. Yani şuradaki işlem, bakın bu da bizim için geçerli bir işlem değildir arkadaşlar. Niçin? Çünkü Larsi indikatörü aşağıdan yukarı doğru kesmemiş, yukarı çizgiyi kesmiş. Bu bizim için geçerli bir sinyal değil arkadaşlar. Onun dışında Larsi'yi şöyle kapatalım, alta yollayalım. R S I, R S I ile kullanımı var. R S I'yi şuradan açayım. R S I'nin de genellikle hareketli ortalama ve elli bölgesini kestiği yerlerde sinyal olursa daha iyi demişler arkadaşlar bunu kullananlar. Mesela buradaki sinyale bakıyorum. Bakın burada mesela R S I elli bölgesini yukarı doğru kesmiş. Yine şuradaki sinyale bakıyorum. Bakın burada kesmemiş. Yani kesmiş ama birkaç mum geçmiş arada. Şuraya bakıyorum. Bakın iki mum geçmiş kestikten sonra ve sinyal gelmiş. Bu şekilde bir kullanımı var arkadaş. Yani bir de kendi hareketli ortalaması. Yani şuralara bakalım mesela. Hareketli ortalamasının bayağı yukarısına geçmiş burada. Direkt kestiği bir yer var mı? Yok.
Buralarda yok. Demek ki ilk sinyalleri falan yakalıyor olabilir arkadaşlar. Bakın elliyi aynı anda kesmiş. R S I elli bölgesini kesmiş ve aynı anda bir sinyal gelmiş. Burada tabii iki yüzlük hareketli ortalama yine bakabiliriz ama, e, bu şekilde kullanacaksak böyle yapmamız gerekiyor. Aynı anda sinyal geldikten sonra fiyatın yukarı doğru verdiğini görebiliyoruz yönünü. Bunun kullanımı ile ilgili arkadaşlar girdiler kısmında bakın şu şekilde. Burayı değiştirebiliriz. İndikatörleri değiştirebiliriz. Yani bu şekilde kendi kullandığınız yatırım enstrümanında optimizasyonlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları arttırıp azaltabiliriz. Zaten burada açıklamaları var bakın. Number of neighbor considers diyor. Yani yan mumdaki, e, ne kadar şeyin alması gerektiğini söylüyorsunuz burada. Bir önceki mum ya da bir sonraki mum da olabilir. Onu belirtmemiş. Neighbor demiş. Burada filtreler var arkadaşlar. Volatilite filtresi var mesela. Yani bakalım bir şeylerin değiştiğini görelim. Bakın sinyaller biraz daha aşağı mı geldi? Ben mi yanlış gördüm? Açıyorum bunu. Evet. Bu volatiliteyi kullanarak filtreliyor. Mesela use regime filter threshold. Yani rejim nedir? E, yatay piyasa gibi düşünebiliriz. Range piyasası arkadaşlar. Yani buradaki mesela bunu eksi bir yaparsak çok daha fazla sinyal almayı bekleriz. Bakalım. Bakın mesela sinyal sayısı arttı arkadaşlar. Bunu bir yaparsak da daha az sinyal almayı bekleyeceğiz gibi olması gerekiyor. Bakın sinyal sayısı azaldı. Mesela burada A D X filtresi, yani trendin gücünü filtreleyen bizim A D X'imiz vardı. Bunu mesela yirmi yapabiliriz, yirmi beş yapabiliriz. Bakın sinyaller daha da düzelmeye başladı. Bu şekilde filtreleri arttırarak arkadaşlar swing trade içinde kullanılabilir. Bakın mesela E M A filtresi iki yüzlük periyot. Bu az önce bizim manuel olarak eklediğimiz E M A gibi. Bakın mesela burada E M A'nın altında kaldığı için buradaki buy sinyalleri gitti. Sell sinyali kaldı sadece. Bu şekilde kullanabilirsiniz. İndikatör güzel arkadaşlar. E, yorumlarda belirten arkadaşlara teşekkür ederim. Daha önceki videolarımın bir tanesinde, e, ayarlarını değiştirerek de anlatmıştım sizlere. Ancak bu videoda da nasıl kullanıldığını göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gider. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Benim için çok önemli. Kanala abone de olabilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında Telegram kanalım var. Oraya da gelip herhangi aklınıza takılan herhangi bir şeyi bana sorabilirsiniz. Onun dışında e, indikatör kodlama mevzularıyla da ilgileniyoruz arkadaşlar. Eğer aklınızdaki fikirleriniz vesaire varsa benimle Telegram'dan iletişime geçebilirsiniz. Oradan da hocam bunu böyle yapsak nasıl olur tarzında sorularınızı bana sorabilirsiniz. Tekrardan dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da çok uzatmamak adına. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Bol kazançlar.